Bence iki kere evlenmek yasak olmalı. İşler zaten hep o yüzden karışıyor.
Saçmalama abla ya. Bir kadınla koca ömrü geçer mi?
Lütfü, bunları sen mi öğretiyorsun bu çocuklara?
Ne alakası var hayatım?
Bacak kadar boyuyla böyle bir şey söylemez bu çocuk.
Ne yapsın? Yaşadığı evde 3 tane evli çift var. Gözlem yapıyor çocuk.
Evet anne. Babam sana sürekli ömrümü yedin diyor ya. Oradan da biliyorum.
Lütfü.
Pes edemeyiz Yiğit.
Ne yapacağız? Babam hediye almam diyor.
O zaman biz hediye alırız. Bir de sofra hazırlarız, tamam mı?
Niye sofra hazırlıyoruz? Hediye olarak pizza falan mı alacağız?
Hayır, baş başa yemek yemeleri için.
Vallahi ben sofra falan hazırlamam.
O zaman sen salonu süslersin.
Tamam. Çak.
Çocuklar.
Efendim anne.
Ben Cavidan ablanıza iniyorum. Siz ses çıkartmadan oynayın burada.
Tamam anne. Tamam gitti.
Cavidan teyzeye söyledin değil mi? En az 2 saat oyalaması lazım.
Söyledim tabii.
Ya Feride teyze erken gelirse?
Aa. Annemle babamıza sürpriz yaptığımızı söyleriz. O da odasına gider.
Tamam. Of ya, süper oldu. Hava da karardı.
Hadi sen babamı al gel.
Dur şu hediye kutusunu alayım.
Tamam. Buraya koy. Hadi çabuk ol. Babamın 6'da burada olun. Ben de 6'yı 10 geçe annemi getireceğim.
Ay abla inşallah barışırlar değil mi?
Merak etme, annem bayılacak.
Baba! Hadi eve gitmemiz lazım.
Ne oldu oğlum ya? Ne bu telaş ya? Ödümü patlattım ben. Ne oldu? Kardeşine bir şey mi oldu?
Ya yok baba ya. Sevgililer günü ya ondan.
Ha, ben de bir şey oldu sandım ya.
Ya baba hadi.
Oğlum ne yapacağız evde ya? Ne bu telaş ya?
Ya anneme sürpriz yapacaksın.
Bir saniye. Buyurun.
Ya hadi ya.
Ne sürprizi oğlum? Nedir bu?
Ya yolda anlatırım hadi baba.
Bak alacağım ayağımın altına ha. Anlatsana ya.
Ya sen annemle barışmak istiyor musun istemiyor musun?
Ömrümü yediniz ya. Ömrümü, ömrümü. Rıza, sen kapatırsın dükkanı.
Tamam abi.
Ben çıkıyorum.
Ya hadi.
Tamam, tamam. Şişt, bana bak. Z raporunu almayı unutma.
Tamam abi.
Al şunu. Hadi yürü bak.
Tam zamanında geldik baba. Annem de şimdi gelir.
Yani sen şimdi içeride dört dörtlük bir sofra var diyorsun öyle mi?
Evet.
Ya yemekler?
Cavidan teyze yaptı.
Bak sen şuna ya. Komşuları bile organize etmişsiniz ha.
Unutma baba, içeride her şeyi sen hazırlamış gibi yapacaksın.
Evladım, ben 15 sene sevgililer günü kutlamadım ki. Annen inanmaz ki.
E şimdi kavga ettiniz, inanır.
Ne hediye aldınız?
Sevgililer günü ayıcığı.
Buyur.
Ayıcık ayıcık.
Başka bir şey bulamadınız mı?
Çok romantik oluyormuş baba. Sazan abla söyledi. Bütün kadınlar bayılıyormuş.
Aferin bıdık. Neyse neyse iyi yaptınız. Hadi görelim bakalım şu sofrayı. Baba.
Lütfü. Oğlum şöyle bir dolanıp gelsenize. Hava güzel. Bir tur atın gelin. Bak biz burada çok özel bir günü kutluyoruz annenle.
Dede ya.
Evet.
İyi akşamlar.
Ay, iyi akşamlar.
İyi akşamlar çocuğum.
Neler oluyor burada?
Bilmiyorum, dedem gelmiş kalkmış ya.
Bari çocuklar da gelsin ha. Ay çocuklar hadi buyurun. Dedenizle sevgililer gününü kutluyoruz.
Yok, yok. Biz kutlamayalım. Sizin sevgililer gününüz kutlu olsun. Biz böyle şeyleri bilmeyiz. Daha önce bu evde hiç böyle şeyler kutlanmadı çünkü.
Ama dede ya.
Ne anlayışlı çocuklarım var. Ne anlayışlı torunlarım var. Böyle bugün de bizi baş başa bıraktılar.
Niye bırakmadın söyleyeyim?
Olmaz.
Ya annemle babamı hazırlamıştık.
Dedem gelmiş konmuş işte.
E kalksın o zaman ya.
O zaman da Feride teyze kızar. Bari hiç değilse birileri barışmış olsun.
Of ya, olan yine annem oldu.
Ah dede ah.
Barışmamızın şerefine.
Ah. Barıştık ama tam olarak değil.
Niye? Daha hala mı bir şeyler var?
Daha hala yapman gereken şeyi yapmadın.
Neymiş o yapmam gereken şey?
Özür dilemek ve bir daha yalan söylemeyeceğine söz vermek.
Bu kadarcık mı? Kolaymış.
Söz vermesi kolay da uyması zor gelmesin.
Gelmez. Ben zaten hep beyaz yalan söylerim.
Olmaz. Beyaz yalan da olmayacak. Hiç yalan olmayacak.
Ama beyaz yalanlar faydalıdır.
Değildir.
Şimdi bu çorbanın tadı tuzu olmamış mesela. Ben aa eline sağlık bu çorba çok güzel olmuş demeyecek miyim?
Demeyeceksin. Doğruyu söyleyeceksin. Yani doğrularla baş edebilirim ama yalanlarla asla.
Tamam, kabul.
Bundan sonra tek bir yalan söylemeyeceksin.
Tamam, bundan sonra tek bir yalan söylemeyeceğim.
Beyaz olsa bile.
Beyaz olsa bile.
Söz ver.
Süre ne zaman başlıyor?
Şimdi, şimdi şu an ve ömrümüzün sonuna kadar.
Yarın sabah başlasa olmaz mı?
Niye? Bana bu gece söyleyeceğim bir yalan mı var?
Yok yani de hani yarın sabah, sabah ola hayır ola bir günle güzel bir günle sözleşmemiz başlasa falan diye öyle.
Necati, yoksa bana söylediğin bir yalan mı var yine?
Yok.
Güzel. O zaman bir daha yalan söylemeyeceğine söz ver.
Bir daha yalan söylemeyeceğim.
Söz ver.
Söz veriyorum.
Sözünü tutmazsan
Tutmazsam boşanırız.
boşanırız. Ay şimdi oldu işte. Oo.
Canım, canım.
Ay bu pakette ne var Necati?
Bu pakette bil bakalım ne var.
Ne?
Söylemeyeyim de sürpriz olsun. Böyle ipe sapa gelmez bir şey almışsam hani belki beğenmezsen kusura bakma.
Aa, niye? Ne aldığını bilmiyor musun?
Biliyorum, biliyorum da yani sana abuk sapuk bir şey gelirse diye öyle endişemden şey ettiğimden söylemedim.
Ay sevgililer günün kutlu olsun karıcığım.
Onu biliyorum.
Ay. Ay, ay inanmıyorum. Ay çok romantik.
Ay.
Ay, <laughs> ay kendimi genç kız gibi hissettim. Ay, çok teşekkür ederim Necati.
Ne demek, rica ederim canım.
Ay, ay canım.
Sana layık bir ayı değil ama.
Oo.
<laughs> Ayımız.
Oo.
Başka bir şeyler bulmamız lazım Yiğit. Bence de.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.